Herkese merhaba. Bu hafta e, sinemadan çıkmış insan Murat Erşahin size bilinmeyen sinemalardan, bilinmeyen filmlerden birini e, anlatacağım. Çok önemli bir film. E, Çek Yeni Dalgası'nın en önemli filmleri arasında gösterilen e, bin dokuz yüz altmış dokuz tarihli e, Ölü Yakıcı, Krematör. E, son derece karanlık ve politik bir dram olmanın ötesinde grotesk korku sinemasının önde gelen filmlerinden biri olmuştur Ölü Yakıcı. Ekolün ünlü isimlerinden Juraj Herz imzalıdır film. E, altmış dokuz tarihlidir. Gerçeküstü motifler içeren dehşet yüklü tedirginlik resitalidir her şeyden önce. bin dokuz yüz otuzların sonunda Çekoslovakya'nın başkenti Prag'dayız. Karl Kopringfield'i tanıyoruz. Kendisi modern bir krematoryum çalışanı. Ölü yakıyor. Hobileri arasında Tibet Ölüler kitabını okumak var. Sanat koleksiyonu yapmaktan hoşlanıyor. İnsanları dünyevi acılardan kurtarıp ruhlarını yeni bir yaşama hazırlamaya görev edinmiş. Musevi eşi ve bir kızı, diğeri erkek iki çocuğuyla güzel bir dairede yaşıyor. Bir gün Walter Ranke adlı bir adamla tanışıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Avusturya için savaş, savaşmış bir Nazi Ranke, Karl'ı Alman kanı taşıdığına ve ani, ari ırktan olduğunu ikna ediyor bu adam. Gerisi malum. Nazi etkisi altındaki Prag'da bir krematoryum çalışanının değişimi. Akli dengesini yitiren ve çevresine dehşet salan bir canavar haline geliyor Karl Kopfrkingl. Çek Yeni Dalgası'nın önde gelen isimlerinden bin dokuz yüz otuz dörtte günümüz Slovakya'sında dünyaya gelen yetkin sinemacı Juraj Herz imzalı Gotik Korku, bin dokuz yüz yirmi üç doksan dört yıllar arasında yaşamış ünlü Çek kalem Ladislav Fuchs'un romanından uyarlanmıştır perdeye. bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde senaryoyu yine Fuchs ve Herz tarafından yazılmıştır film. Ana karakterimiz Karl Kopfrkingl'i Çek sinemasının dev aktörü Rudolf Hrušínský canlandırır. Usta oyuncunun performansı izahında zorlanılacak kelimeler ötesi bir başarıyla ifade edilebilir ancak. Sinema tarihinin en akılda kalıcı rollerinden biridir bu. Arızalı ölü yakıcı, saygın aile babası, dönemin politik ve sosyal zemini sebebiyle akli dengesini yitirmiş Karl Kopfrkingl, izlendikten sonra unutulması mümkün olmayan karakterlerden biridir kuşkusuz. Sözlük anlamı imparatorluk, krallık, devlet ve zenginlik olan, tarihte ise Cermen ırkının Almanların dünyada söz sahibi olduğu devirlere verilen Reich olarak geçen dönemlerin üçüncüsünde Adolf Hitler tarafından kurulan resmi ismi Alman İmparatorluğu olan Nasyonel Sosyalist Almanya döneminde, yani Çekoslovakya'yı kemiren Nazi Partisi'ne üye olup yükselmek isteyen ve Nazilerin bütün doktrinlerini beyni yıkanmak suretiyle benimseyen Kopfrkingl'ın gündelik yaşamı ve delirtici monologlarıyla karşılaşırız Netameli Öykü'de.
Film, Karl'ın sevgili eşiyle tanıştığı ve ailecek sık sık ziyaret ettikleri bir leopar kafesinin önünde açılır. Hayvanat bahçesi önemlidir Karl için. Monolog başlar ve Karl koca kafeslerin sessiz insanlar için ideal olduğunu söyler. Faşizmin nüfus ettiği an be an boğucu bir karanlık ve deliliğin gündelik hayatta kendine yer bulduğu günlerde dakikası dakikasına değiştiğini, başka bir şeye dönüştüğünü izleriz Karl'ın. En sevdiklerini kurban edebilecek duruma gelmiş çılgın adam aslında bütün bir toplumun ana karının ve dönemin ruhunun röntgenidir. Politik istikrarsızlık ve ekonomik çöküntü ortamında Almanya'da pozitivizm, empresyonizm ve naturalizm akımlarına bir tepki olarak ortaya çıkmış dışa vurumculuk olarak bilinen ekspresyonist akıma da göndermeler yapan film, içerdiği sanat yönetimi genel anlamıyla yapım tasarımıyla da dikkat çekicidir. Zayıflığa inanmayan, hatta tahammül göstermeyen Karl'ın erkek bir figür olarak cinsinin bütün ritüellerini yerine getirdiği anlar ideolojik bir simge olarak yer alır filmde. Gerçek bir Nazi gibi güçlü ve ayakta kalmak, beslenme zincirinin en üstünde bulunmak, totaliter, şovenist ve popülist olmak, ari ırkın hijyeni ve refah için savaşmak gerçektir onun için. Zayıflar ve asil kandan olmayanlar yok olmalıdırlar. İnsanlık açısından ancak böylelikle kurtarılabilir ona göre. Bir siyaset bilimi, sosyoloji ve tarih dersidir. Müthiş bir sinema ile anlatılan kapkara öykü. Öte yandan yedinci sanatın en sapkın karakterlerinden, korku figürlerinden birini Karl Kopfringle'ı tanırız. Tarihin ve insanlığın utancını gösterir bize yönetmen Juraj Herz. Çok iyi bildiği bir dönemin karanlık öyküsünü anlatırken. Çek Yeni Dalga'nın dev isimlerinden Jiri Menzel'in oyuncu kadrosunda yer aldığı Türk Kırması politik bir hiciv olarak da görülebilir pekala. Filmin içerdiği kara mizah, ürpertici ve bazı anlar üşüten koyu bir dramın damarlarında dolaşır. Filmin mecazi tarafı ana karakterin ruhsal değişimiyle vücut bulsa da bu sinsi hastalığın halen insanlar arasında dolaştığını vurgular Herz. Kopfringl karakteri ikinci beni olan Dalai Lama'nın kostümü içerisinde dolaşsa da artık tamamen başka bir canavara teslim olmuş, onun oyuncağı haline gelmiş durumdadır. Değişim tamamlanmış ve özgür ruhlar kaybetmiştir. Gotik korku figürleriyle zenginleşen Ölü Yakıcı, tekinsiz atmosferiyle bir umutsuzluk ağıtıdır. Son derece rahatsız edici ve gerçeküstü anlatımıyla bilimsel ve tarihi tespitler içerir. Toplum ve siyaset bilimi literatürü açısından önemli ele alınması gereken bir başvuru kaynağına dönüşür. Yedinci sanatın olanca yetkinliğine donanmış bir kara anlatıdır. Kodlamaları, simgeleri, yaklaşımı ve çıkarımlarıyla insanlık tarihi için de bir ibret belgesidir. Ölülerin ruhunu kurtarmak amacıyla şeytani bir planın oyuncağı haline gelen sıradan insanın trajedisi büyülü bir sinemada vücut bulurken zayıflıklarımızı, insani zaaflarımızı, gezegenin çevresinde dönüp duran inatçı karanlığı Dvorak Senfonisi Opus doksan beş eşliğinde daha iyi kavrarız.
Evet, bu hafta Juraj Herz'in Krematör, Ölü Yakıcı adlı e, pek bilinmeyen filmini anlatmaya çalıştım. E, içinizde yaşayan sinemadan çıkmış insanın elini bırakmayın. Çünkü sokaklar, caddeler tıka basa sinemadan çıkmayanlarla dolu. İyi günler dilerim.